Düzce modeli örnek olsun.
Bakalım Düzce modeli nasıl bir model? Orada sokak hayvanlarına nasıl sahip çıkılıyor?
Düzce'de ne var? Düzce'de
Avrupa Birliği standartlarında yerden ısıtmalı modern bir hayvan barınağı kurdu.
Sokak köpekleriyle ilgili tartışma da devam ediyor bildiğiniz gibi. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü çözüm önerilerini anlattı.
Sahipsiz sokak köpeklerine yönelik tartışma sürerken Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü çözüm önerilerini sıraladı.
Düzce modeli örnek olsun.
Bakalım Düzce modeli nasıl bir model? Düzce Belediyesi sokak hayvanları için Avrupa Birliği standartlarında yerden ısıtmalı modern bir hayvan barınağı kurdu.
Düzce'de gördüğümüz üzere yeşillik bir alan içerisinde e, hayvanların da özgür hareket edebileceği ki kendilerinde kısıtlanmayacağı bir alan olarak e, şu anda bu fotoğraf karesinden yorumlayabiliriz.
Düzce Belediyesi geçen bir muhalif sitelerde de vardı. C H P'nin de e, örnek aldığı belediyelerden biri olarak gösteriliyor. Düzce Belediyesi Faruk Özlü'nün e, belediyesi olduğunu da söyleyelim.
Düzce'deki model örnek olsun diyor. Sokak hayvanları sorununun çözümü için de herkesin seferberlik yapacağını aktarıyor.
Kısırlaştırma ve sahiplendirme beraber e, olması lazım. Sahiplendirme e, de bir çözüm ama hani tali bir çözüm. Kısırlaştırma, sahiplendirme. Kısırlaştırmaya rağmen saldırganlığı devam edenleri de belediyelerimizin toplaması, rehabilite etmesi doğru yöntem diye düşünüyorum.